Azerbaycan otoyollarında Aselsan'ın akıllı trafik çözümleri devreye girdi. Airbus Helicopters ilk H-135 helikopterini İspanya Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne teslim etti. Brezilyalı Embraer ve İsviçreli Saab işbirliği ile Brezilya'da ilk Gripen avcı uçağı üretim hattı açıldı. Yunan Intracom savunma firmasının hisseleri İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi firmasına satıldı. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Su-25 savaş uçağı, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen KGK-83 ile hedefi 25 kilometre mesafeden başarıyla vurdu. Rheinmetall adı açıklanmayan ilk Avrupa ülkesinden 200 milyon euro değerinde tank mühimmatı siparişi aldı. İran tarafından geliştirilen Bavar 373 hava savunma sistemi, balistik füzelere karşı kullanılmak üzere güncellendi. ABD, Polonya'ya 8 adet saldırı helikopteri, Slovakya'ya 192 adet ağır silah taşıyıcı müşterek hafif taktik araç ve Almanya'ya 60 adet Chinook helikopteri sattı. Yunanistan, İtalyan şirket Leonardo'dan sipariş ettiği 10 adet eğitim uçaklarından ilk ikisini teslim aldı. Çin, Pakistan donanmasına iki savaş gemisi teslim ettiğini açıkladı. ABD, C-130 askeri nakliye uçağının deniz varyantını geliştirmek için Japonya ile işbirliği yapılacağını duyurdu. Yunan savunma şirketi Hellenic, Güney Afrikalı drone üreticisi Paramount'la drone üretim anlaşması imzaladı.